Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd.
Evet.
Geçen derslerde dedik ki dil ilimlerini e, bilmeye dair olan faydalar bizim için nelerdir?
Evet hocam.
İlk dersimizde konuştuk, ikinci dersimizde bahsettik. Daha sonrasında nereye geçtik? Bir dilin tarifi nasıl yapılabilire geçtik. Dilin tarifi hakkında konuştuk. İşte somut mudur, soyut mudur dil. Ondan sonra bizim zihnimizde olan bir şey mi? Yani bizim itibarımızda olan bir şey mi? Yani yapay nesne mi? Yoksa bizim dışımızda da olan bir şey doğal nesne mi? Diye bunları konuştuk. Vazı kimdir? Oradan tarif yapalım dedik. O da ihtilaflı dedik.
Evet.
Sonra birkaç tane tarif getirdik. Onlar da ihtilaf oldu dedik. Ee, onlara redler yapıldı. O zaman dedik ki başka bir tarif alalım. Dakik bir tarif. İbn-i Cinni'nin tarifini aldık, konuştuk. Esvat'ı konuştuk. Tabiri konuştuk. Yuabbiru diyordu tarifte. Tabir iki şey arasında köprü yapmaktı. Lafı da mana arasında köprüden bahsettik.
Evet.
O zaman dedik burada iki üç tane ayrım yapabiliriz. Birincisi yapacağımız ayrımlardan nedir? Bizim e, mana demiş olduğumuz şey zihnimizdeki suret midir? Yoksa dışarıdaki, hariçteki varlıklar mıdır? Hakikat mıdır diye e, bunun tartışmasını yaptık. Orta yolu bulduk. Devam ettik. E, bu tartışma bir yandan da çok önemli. Yani mantıkta da geçti. Mantık okuyacağım diyen birisinin mantıkta da işine yarayacak olan bir mevzu olduğu için üzerinde durulması, düşünülmesi gereken mevzu. Çünkü ilmin tarifini yaparken bir şeyde mantıkta bilmek neye göre olur? Mesela bu konulara giriliyor. Buna göre mesela dört tane beş tane tarif yapıyor. Ee, evet. En meşhur ama zihinde suret, zihindeki suret tarifi olduğu için o kabul ediliyor daha çok. Konuştuk, kavimi konuştuk. Kavim yani topluluk nedir? Onun tarifini yaptık. Ondan sonra topluluk dili nasıl oluşturur? Dil topluluğu nasıl oluşturur? Bunlar birbirini nasıl etkilerden bahsettik. Ve Risalemize girdik. Bu arada tabii bazı kimdir konuşma konusunda e, bir taksimat yaptık. Onları da konuştuk önden. E, ve en son Risalemize başlayarak dedik ki Bismillahirrahmanirrahim hamiden demedik tabii. Besmelemizi, hamdelemizi çektik. E, mukaddimemize girmeden önce dedik ki bu risale üç şey üzerine şamildir. Bir mukaddime, üç hatime, e, aferin, üç matlap, bir hatime. Birinci mukaddimemizde neden bahsetti? Tarifini yaptı. Mevzusundan bahsetti, gayesini verdi. Sonra tabii ta, e, gayesine göre bir daha bir tarif yaptı. Tarifi gayi diyoruz biz buna dedik. Burada bir yanlışı düzelteceğim. İnşallah. Şimdi biz şöyle bir şey demiştik ya, bir iş vardı. Yazmış mıydın abi sonunu?
Milleti gayi onu falan mı?
Şöyle yaptık. Ee, buraya gaye.
Ha, en son
Şimdi doğrusunu yazacağım inşallah. Fayda. Orada ne, ne şekilde yazmışız ona bir bakayım da. Neyse.
yazdım mı bilmiyorum.
Gaye, fayda. Bir de neydi? Garaz.
Oo, sıçtık. Dünkü müydü?
Ha? Daha işte dün değil, ondan önceki ders.
Garaz mı o da?
Şimdi neyse doğrusunu şey yapmış olalım. <clears throat> Tespit etmiş olalım. Gaye bir işe biz tam tersi garazı buraya aldık, gayeyi buraya aldık.
Ha.
<clears throat> <clears throat> Bir işe veya bir ilme başlamadan önce, bir iş diyelim, bir işe başlamadan önce nasıl yazmışız?
Gaye, fayda, garaz yazmışız. Gaye, fayda, garaz.
İşin oku ne tarafa doğru gidiyor?
Ok yazmadım.
Bu şekilde mi yani? Gaye burada, fayda burada, garaz burada.
Hı hı. Gaye, bu taraftaki gaye, fayda.
Burada gaye var, burada garaz var.
Hı hı.
Tamam işte o değişecek. Gaye ile garazın yeri değişecek değil mi? Tamam, emin değilim, hatırlamıyorum. Baktım ona şeyden, Mirat'tan. Gaye bir işe başlamadan önce bizi o ilme sevk eden şeydir.
Amaç.
Amacımız yani niyetimiz.
Niyet.
Ee, bizi sevk eden şey gaye. İlleti gaiye de buradan geliyor. İlleti gaiye diyoruz. Bu da buradan geliyor. Bir de bu işin faydası var. Yine aynı şey. Gaye ile fayda aynı şey ama bu iş üzerinde terettüp etmesine, ortaya çıkmasına binaen biz fayda diyoruz buna. Garaz ise nedir? O işin sonunda hasıl olan semeredir. Dedik yani. Hasıl olmasını beklediğimiz şey, hasıl olacak şey. Bunların hepsi aslında aynı şeyi anlatıyor. Özünde aynı şey ama farklı itibarlarla farklı şekilde isimlendirilmiş, değerlendirilmişiz biz. Evet. Bu şekilde bunu e, bilmiş olabiliriz. Daha sonra nereye geçtik? Dedik ki mukaddime bu şekilde bitti. Mukaddime bittiğine göre ne kaldı geriye? Ee, üç tane matlabımız var. Bir tane de hatimemiz var. Ama Musannif Hazretleri buna girmeden önce neyi tercih etti? Bir teznip, bir ek yapmayı tercih etti dedik. O teznibimiz neydi? Dedi ki vaz'ın rükünleri üç tanedir dedi. Biz dört tane olarak incelemiştik ama dört, işte dört olduğu gibi üç de olabilir. Tartışmalı bir konudur bir tanesi. Vaz zaten hani bir şey kendi kendinin rüknü olabilir mi tartışmalara girdik. Aslında o mastardır, e, mastar ve e, hasılı mastarın cüzü rüknü olabilir tarzında tartışmalara girdik. Ondan sonra e, Tegini Rahimullah ne yapmış? Demiş ki üç tane demiş. O tartışmaya hiç bizi sokmamış. Biz ekstradan görmüş olduk onu. <clears throat> Evet, şimdi bu şekilde değerlendirdikten sonra birinci rüknümüz neydi bizim? Vaazı idi. Vaazı.
Evet.
Vaz eden. Vaazıdır. Bu vaazıya itibarla dedi. Vazı dört kısma ayrılır dedik.
Bugün Emin Hoca'nın anlattığı heh, lugavi, lugavi, şer'i, örfi, lugavi, şer'i, örf,
Bugün Emre Hoca'nın anlattığı. Vaazına itibarlı olan kısımlar. Nasıl? Örfi. Lugavi, şer'i,
Örf-ı am, örf-ı has.
örfi,
örf-ı am, örf-ü has. Yani örf-ü has ne?
ıstılah.
İstilahi. İstilah demek. Lügat, bazı belli değil. İhtilaflı yani. Ee, şer'i, bazı Allah. İstilah, ör, örfü am, topluluk, halk.
Şart.
Örfü has, istilahı kim koyduysa. Tıpçınınkisi tıp. Biz kendi aramızda bir istilah oluştursak o bizim istilahımız, onu biz vaz etmiş oluruz. Vaazı biz oluruz. O şekilde yani ayırırız dedik dört kısma. Bunları da inceledik. Ondan sonra dedik mi e, ikinci şeyine göre, rükününe göre bakalım demiş miyiz?
Mevzu. Yani lafız.
Sanki konuştuk bunları, bunları konuştuk.
Tabi tabi. Mevzu aletül vazı mevzu.
Heh, aynen. İkinci kısmına, ikinci rükün, rüküne e, itibarlı olan taksimatına giriyoruz. Bu da neydi ikinci kısmı, ikinci rükünü?
Mev mevzu.
Mevzuydu. Yani mevzu neydi?
Lafız.
Lafızdı.
Lafız.
Mevzu eşittir lafız. Mevzu leh mana.
Mesela mana,
Mevzumuz lafız dedik. Buna itibarlı olan taksimimiz vardı. Neydi? En baş taksim.
Daha isim. İsim. Şey.
Taksimimiz şu şekilde gidiyor dedik.
Yani mevzu. Aletül vazı falan mu?
Mana, lafız mana.
Mevzu.
Mevzu.
Aletül vazı.
Şahsi
Ha, bazı şey bahsediyor.
Şahsi nevi.
nev'i.
Nevi. Şahsi de ikiye ayrılıyordu sanki.
Evet.
Değil miydi?
Şimdi o kısma gireceğiz inşallah. Şahsiyi burada yapmış olduğumuz şeylere göre, tariflere göre ayıracağız. İbareye göre ayıracağız ki ibare tam otursun.
Evet.
Çünkü o dünkünün tekrarını yapmazsak o tam olmayacak gibi. Öyle anladım.
Anladım.
E yine bunun, bunun üzerine tekrar döndüreceğiz yani mevzuyu ki tam otursun. Şimdi şu elif maddesi vardı ya, ya da şey diyeyim, el evvelu demiş olalım.
Ah.
Evet, bunu ne dedik? Dört tanedir bu dedik. Şurası mevzuun leh.
Erfa'a.
Onu, onu şey yapmayalım. Şu, şu an el evveli, neyin el evvelisini konuşuyoruz? Mahmut Hocam.
Hocam neyin? Hususul ma.
Efendim hocam.
Vaz, neyin el evvelisini konuşuyoruz? Aletül vaz diyoruz.
Aletul var.
Tamam. Şimdi el evvelisini konuştuğumuz şey burada bir has, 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 am, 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 e, am, has dedik. Şu bir, dört. Şu birincisini konuşuyoruz dedik. Tamam. Zaten dedik ki akli bir taksimdir iptidaen. Şu kısmı zaten eleyeceğiz, böyle bir şey yoktur. Herhangi böyle bir şey düşünemiyoruz zaten. Dedik bunu ortadan çıkardık. Ee, birinci kısmı inceliyorduk. Mevzuun leh has, yani mana has, aletül vaz, vaz işlemimiz de has.
Evet.
Manamız da has, vazı işlemimiz de ne?
Ha.
Has.
Evet.
Evet. Şimdi burada bakıyoruz, okuyoruz. Vaz'un hasun li mevzu'un lehu has. Vaz'un hasun li mevzu'un lehu has. Tamam.
Vallahi
Yani burası şuraya ikisi de has. Bu ne şekilde olur? Ve zâlike bi en yaqilel vâzi'u ma'nen muayyenen bi ta'yinin hariciyyin bi hususihi. Bu da şu şekilde olur. Ya yaqilel vâzi'u. Vazı, ben şimdi vazı. Vazı aklediyor, düşünüyor. Neyi? Ma'nen muayyenen. Muayyen bir mana düşünüyor. Mana dediğimizde hangisi? Şurası mı şurası mı?
Şu mevzule.
Mevzule, mana. O zaman burada ben muayyen bir mana düşünüyorum.
Muayyen.
Tamam.
Tamam. Ama nasıl muayyen olmuş? Bu mana nasıl muayyen olmuş?
Nasıl olmuş?
Nasıl olmuş? İbarede yazıyor. Bi ta'yinin hariciyyin bi hususihi.
Kendi özellikler hariç.
Aynen öyle. Hariçte hususi olan, yani hariçteki o hususiliğiyle e, muayyen olmuş, tayin olmuş. Özel mana. Bu ne? Hariçte var. Ne gibi? Şu oturmuş olduğum rahle gibi. Yani bu rahle demek kürsü gibi. <laughs> Kürsü ne oldu? Hariçte var ya, artık bu hususi, tayin etmiş bir manadır. Mevzun lehun has'tır. Tamam. Rahle. Veyahut da bu mana nasıl olabilir? Şu mevzun leh nasıl olabilir? Yani bu e, kürsü yerine koyduğumuz şey nasıl olabilir? Ev bi mefhumin külliyin munhasirin fihi fil hariç. Hariçte munhasır olmuş külli bir mefhum. Yani bu hariçte yok aslında.
Zihinde ilk önce.
Zihnimde var. Ben o zihnimde Olan şeyin harice çıkacağına ihtimal ederek, hariçte olacağını bilerekten onu has yapıyorum.
Evet.
Ne gibi? Şimdi ben marangozum. Ne yap ne yapıyorum? Bu kürsü yok ortada. Ben bunu zihnimde hayal ediyorum.
Evet.
Nasıl bir manadır? Külli bir manadır. Şu an zihnimdeki o hayalim, o bütün tarihlerle kayıtlamış olduğum o suret nedir? Külli bir manadır zihnimde.
Küllidir.
Aynısını hayal edebilmiş olsam bile. Küllidir ama bu ne olacak? Mesela on saat sonra ben işlemi gördükten sonra ne olacak? Bu kürsi harice çıkacak.
Hariçte çıkınca cüz'i olacak.
Cüz'i olacak. E cüz'i olunca bu ne olacak?
Çünkü idrak ediliyor.
Artık o külliyi munhasır yapmış, sınırlandırmış olacağız.
Tabii. Cüz'iyle.
Yani külliyi ileride cüz'i olmasına binaen sınırlandırmış olacağız dedik. O zaman şurası ne oldu? İki tür olabilir. Şu mevzun lehul has olması iki şekilde olabilir. Bu iki şekilde neler? Birincisi hariçte, ikincisi zihinde ama ileride hariç yazayım.
Evet.
İleride hariç olacak. Olacak.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Melekler şu an cüz'idir değil mi?
Nasıl?
Melekler cüz'idir.
Yani benim için cüz'i değildir.
Ya misal bugün Ahmet, e, Ahmet Hoca'ya sordum. Allah Teala hariçte olduğu için ona külli diyemeyiz dedi. Allah Teala cüz'idir dedi.
Allah Teala külli munhasırdır. Bizim, benim için öyle. Ahmet Hoca gördüyse <laughs> yani
Diyor ama hariçte olduğu için cüz'idir diyor Allah Teala. Çünkü Allah Teala hariçte vardır diyor.
evet olabilir.
Şimdi ben de dedim acaba melekler de hariçte var ya. Hariçte olan her şey cüz'i midir?
Evet.
Yani akılda olan her şey harice çıkmadan önce külli. Lakin harice çıkan her şey cüz'i diyebiliyor muyuz?
Harici çıktık, ben onu hissettiğim zaman cüz'i oluyor.
Melekler misal.
Yani gerçi doğru dediğin gibi harici çıktıysa ve beş duyu organıyla algılanıyorsa o nedir?
Ya şimdi şöyle akılla idrak edilebiliyor Allah Teala'nın varlığı. Ama vehimle algılanamaz.
Burada önemli olan cüz'i olması için ne?
Hissi.
Hissi olması. Allah Teala şu an bizim benim için hissi mi? Değil. O zaman Allah Teala cüz'i mi? Değil. O nedir? Küllidir Allah Teala.
Ama hariçte.
Hariçte olması önemli değil. Bu benim hissedip edemememe göre değişiyor. Yani hariçte olması doğru. Hariç, Allah Teala hariçtedir. Nefsül emirde var. Fakat bunu ben beş duyu organımla hissedebiliyor muyum? Anlatabildim mi? Yani Allah alem böyle ama tabii yine sor, sorar şey yaparız bunu. Üzerinde konuşuruz yine. Evet.
Şimdi mesela bu masayla mesela bunu şey yaptık ya mesela. Bu masa varken buna masa deyince şey oluyor da nasıl oluyor? Ben onu tam anlamadım yani şimdi.
Bu masa varken cüz'idir.
Varken var
Yani has bir şeydir. Tamam mı? Yani nasıl diyeyim?
Ne demiş?
Harice çıktı için.
Ma- muayyen bir manadır. Hariçte olmasıyla muayyen bir manadır.
Mesela doğacak çocuk. O.
Doğmuş çocuk, doğmuş çocuk, şu an doğmuş çocuk konuşuyoruz. Doğmuş çocuk nedir?
Cüz'i.
Cüz'idir, muayyen bir manadır doğmuş çocuk.
Evet.
Peki doğacak çocuk veya yapılacak masa nedir?
Evet.
Külli.
Külli bir şeydir ama ileride ne olacak?
Cüz'i, cüz'i olacak.
Olduktan sonra cüz'i olacak. O zaman ileride olmasına binaen biz buna külli munhasır diyoruz.
O aksi.
Küllidir ama munhasırdır. Dolayısıyla yine hasın şeyi çatısı altındadır.
Ha, münhasırın fihi. O şeye yani o zaman neye münhasırdır?
Evet.
Külli ama e, cüz'iye munhasır. Ona sıkıştırılmış.
O manayı muayyene münhasır değil mi?
Evet, o muayyen manaya munhasır.
Evet.
Aşağıda bak üç numarada misalini almış. Onu daha sonra okuyabiliriz yani.
Evet tamam.
üç numarada misalini almış. O çocuk mevzusunu söylüyor.
Yani bu birinci kısma giriyor. Şeydi vazı, vazı da has, mevzuleh de has.
Evet, şu an zaten sadece hangi kısmını konuşuyoruz biz?
Birinci kısmı konuşuyoruz.
Mevzu, birinci kısmını konuşuyoruz. Mevzunun lehini konuştuk. Şu an mevzunun lehini konuştuk.
Evet.
Şimdi ne kısmına geliyoruz? Sümme sonra, şimdi bak bu, bu tarafından bahsedeceğiz için.
Evet.
Sümmeden sonra burası şu işlem. Sümme yuayyine lafzan mahsusen bi izâ idâlkel mana. Sümme yuayyine lafzan. Sonra bir lafzı ne yapıyor?
Tayin.
Tayin ediyor. Yani vaz ediyor. Nasıl bir lafzı? Mahsusan.
Özel.
Hususi. Özel bir lafzı. Bi izâ idâlkel mana. Bu mananın karşısına. Ne yaptı? Bu hususi lafzı da bu hususi mananın karşısına vaz etti, tayin etti.
A- aleti vazı mı o?
Aletül vaz diyebiliriz. Yani vaz işlemi aslında. Yani kitaba göre bakacak olursak vaz, vazun lehu has. Ne dedik? Yani vazun hasun, mevzun lehu has. Vazun hasun. Vaz işlemi yani bu.
Evet.
Aletül vaz da deniyor buna hani ayrım yaparken, taksim yaparken. Evet. Aletül vaz neydi bu arada?
Aleti ay, arasını ayıran.
Mevzu ile mevzun lehin arasında onu koy, o şeyi vaz ederken düşündüğümüz alaka, ilgi oydu.
He.
Aletül vaz. Evet. Ne gibi? Kevazil a'lami şahsiyeti. Özel isimler.
Özel isim.
Özel isimler.
Zeyd dediğin zaman Zeyd'in mana dışarıda düşünelim.
Mesela o zaman hmm.
Ne yapıyorsun? Dışarıda hakikati var. Görüyorsun adamı. Zeyd diyorsun ona. Ne oldu? Vaz ettin onu. Ne oldu? Artık o hangi kısımdan oldu? Birinci kısımdan oldu. Bak hariçte hususi olan, hariçte, hariç ile yani hususi olan manaya hususiyle Zeyd lafzının vaz edilmesi oldu birinci kısım.
Evet.
Peki doğacak çocuğuma ben Zeyd ismini koyarsam ne olacak?
Doğacak çocuğun Zeyd ismi koyacak.
Zihnimde olan külli ama ileride hariçte olmasına binaen cüz'i olan, hususi olan o çocuk manasına cüz'i olan, hususi olan lafzı koydum.
Külli. Cüz'i. Güzel.
Vaz ettim. O zaman ne oldu bu? Birinci kısma girdi.
Şimdi Allah-u Teala o zaman
Allah Teala mabut diyorsun şimdi. Mabut dediğin zaman külli bir şey midir mabut? İbadet edilen.
Tabii canım. Ha, tabii.
Küllidir. Zihni, zihni yani ben şu an ibadet edilen şeyleri bilmiyorum, hissedemem yani.
Şeytana ibadet ediliyor bilmem her şey ibadet ediliyor.
Yani ibadet ed- ama hak etmek manasında diyelim biz bunu.
<laughs> ma'budun
He.
Yani asıl asıl yani mabud olmayı hak eden kimse kime mabut denir aslında?
bihakkihi.
Aslen mabut kimdir? Ya ben şunu şu an sadece zihnen bilebilirim. Kimse bunu yani şey olarak gözümle elimle kulağımla bunu ben bilemem. Yani o mabudu tanıyamam, göremem, duyamam, bilemem. Yani tanırım ama şeyle zihnen tanırım, kalben tanırım. Neyse. Beş duyu organımla bilemem.
Dolayısıyla bu ne oldu? Zihni bir mana oldu. Mabut. Mabut şey manası. O zaman ben mabut lafzını söylediğim zaman bu ne oldu? Külli bir manaya işaret oldu. Peki bu külli, şu kısma girer mi girmez mi mabut? Aslında girer. Niye? Çünkü ahirette biz göreceğiz, bileceğiz ki beş duyu organımızdan en azından gözle bileceğiz ki asıl mabut Allah'tır. Yani mabudun Allah olduğunu bildiğimiz zaman ne olacak? O zaman artık hariçte olmuş olacak bizim için. Dolayısıyla cüz'i bir mana alacak. O zaman şu kısma girdi.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Şu kısma giriyor.
Şimdi normalde insanın dünyada görmesinin bir keyfiyeti var. Ama Allah Teala'yı ahirette görmenin keyfiyeti la keyfi.
Fark etmez.
Fark etmez değil mi?
Aha.
Sonuçta görülüyor.
Aynen öyle. Görülüyor. Ya orada da yine kelam tartışmalara girilebilir ama biz genel kabul üzerinden şu an öyle gidiyoruz.
Gerçi görülüyor değil mi?
Yani Allah Teala'nın görmesi la keyfidir.
Anladım.
İşte şu gözle mi görülecek yoksa başka şekilde mi görülecek?
Onlar hep uzun konular.
Görmek, yani görmek ismine ismi almış bir idrak küllünü değil. Bir idrak şeklinde mi olacak? Yani bunlar hep tartışmalı olan şey, konular yani. Ya mesela ama bizim şey alimlerimizden diyor ki bizzat diyor ki şu göz ile görecek. Şu dünya şu dünyada görmüş olduğu göz var ya, o gözle görecek diyenler var. Yani biz bir genel kabulü alıp onun üzerine koyuyoruz. Tartışmalara girmeyelim.
Yara bir gayri keyfin ve idrak.
Yani.
Ha.
Allah alem.
Bak abi.
Evet şimdi neredeyiz?
Ya'kulul vazi'u ma'ne muayyenen
He. Ev yaqilel vâzi'u ma'nen muayyenen bi ta'yinin zihniyyin bi nefsihi. Bu nereye atıftı? Zelke bi en atıf. Ya
Hala sen
Nereye atın?
zelke bi en yukarıya ya zaten hemzeleri almış ya.
Ha tabii tabii. Evet.
Zelke bi en, yani bu şey vaz'un hasun mevzun lehu has nasıl olur? Şu şekilde olur.
Lan camı kapat, dondu.
Yaqil vaz vazı akleder. Ma'nen muayyenen. Muayyen bir manayı ne yapar? Akleder. Neyle ama? Bitani bitayinin zihniyin bi nefsihi. Bi nefsihi zihinde olan bir tayinle. Bak şimdi olayı ayırdık. Bu sefer bir nefsihi zihinde oluyor bu şey.
Ha sadece yani dışarı hariciye hiç çıkmıyor.
Sadece. Aynen öyle. Sadece, sadece şu an zihinde. Bir tayinin zihniyin bi nefsihi dedik.
Evet.
Sonra şimdi bunu aklettik. Tamamını bitirince konu tamamı tekrar oturacak inşallah. Bunu aklettik. Sonra ne olacak? Sümme yuayyine, sonra tayin eder, vaz eder. Min haysu ta'yinu lafzan mahsusen bi izai zâlikel mâna. <clears throat> Bu mananın karşısına mahsus bir lafzın tayin edilmesi haysiyetiyle tayin eder. Ne gibi? Kevazil a'lamil cinsiyeti ev esmail adedi dedik. Şimdi nasıl oluyor? Mücerret zihinde olan bir şey. Ya nasıl bu şey bu şu kısma girebiliyor? Nasıl hususi bir mana oluyor? Mücerret zihinde olan bir şey diyoruz.
Evet. Sekiz mesela.
Sekiz gibi veya önce şeyden gelelim. Alami cinsiye. Alemi cinsler. Ya biz şeyi biliyoruz. Ee, ne? Alemi şahsiyeyi biliyoruz.
Alemi şahsiyi biliyoruz. Daha neyi biliyoruz? Cinsi biliyoruz. Bir de neyi biliyoruz? Alemi alttan şey yapalım. Bir de neyi biliyoruz? Alemi cinsiyeyi biliyoruz. Şimdi şunu aslında tam bilmiyoruz gibi. Şunu biliyoruz, bunu biliyoruz da bu ne? Alem cinsiye. Alem şahsiye özel isimler. Cins, o cinsin ismi.
Evet.
İnsan gibi mesela. E, alemi cinsiye ne?
Hayvan.
Hem alemlik var, şahsiyetlik var bir nevi yani. Hem de cinslik var. Nasıl yapacağız bunu? Çok cins bir şey. Yani nasıl yapıyoruz o zaman? Misal verelim, misal üzerinden gidelim. Hep verilen misal sanki başka misal yokmuş gibi ama. Usame.
Mesela
Usame.
Bilir.
Nedir?
aslan.
Bir çeşit aslan.
Usame şey
Bir çeşit aslan. Ama şöyle diyoruz.
El-Kaide'nin kurucusu.
Şimdi Araplar bir şöyle birkaç tane farklı şey söyleyeyim tarif.
Bunun illa bir çeşit mesela o zaman Türkçe'de mesela Türkçe'de aslan diyoruz ya sadece o olmaz mı mesela buna?
Aslan şudur. Bu aslan.
Esed.
Aslan cinstir değil mi? Ha, onu diyorum işte.
Aynen. Bu aslan.
Hı. Yani bir çeşit
Esed yani. Şu nedir? Mesela aslana sen boncuk dedin. Nasıl bir cesaretse veya pamuk dedin.
önemli şahsi.
Ondan sonra isim koydun ona, alem şahsi o.
Evet.